Haydi. Horon başlayı, horon. Gel evladım gel. Tut ellerimi evladım. Haydi beraber. Döküldü avlilara çiçeklerin yarısı, döküldü avlilara çiçeklerin yarısı. O güzel yanaklara olayım balarısı, o güzel yanaklara olayım balarısı. Ula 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 ula. Haydi evladım. Gel gel. Oh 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 oh. Gel yavrum. Çiçek çiçeğe bakar, ben de güle bakarım. Çiçek çiçeğe bakar, ben de güle bakar. Sevdalık ateşini gözlerimle yakarım. Sevdalık ateşini gözlerimle yakarım. Helal olsun sana. Haydi ya ya. Çal evladım çal. Oh oh. Neredesin ofli? Gel sürmene evladım. Haydi. Haydi Rize. Hey, hey, hey. Gözlerimde yaş damlar, dudaklarım gülüşür. Gözlerimde yaş damlar, dudaklarım gülüş. Ha bu sevdalı uşak genç kızlarla konuşur. Ha bu sevdalı uşak güzellerle konuşur. Oh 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 oh. Oyna sarı kız. El değiş el. Tik oyna tik. La alu korona Adnan Yılmaz'ı. Haydi. Hey, hey, hey. Sen ne güzel bir şeysin, sana nazar değmesin. Sen ne güzel bir şeysin, sana nazar değmesin. Dilerim yaratandan aşıkla baş eğmez. Dilerim Allah'ımdan aşıkla baş eğmesin. Rengini gülden aldın, kokunu menekşeden. Rengini gülden aldı, kokunu menekşeden. Allah seni korusun hem nazardan hem dil. Allah seni korusun hem nazardan hem dilden. Ula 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 ula. Oyna. Öldürdün beni, Allah canını alsın. Hadi.
Dağlar alay kardan ben ağlayırım yerden, dağlar alay kardan ben ağlayırım ya. Görmesin senin yerler korkayırım nazardan, görmesin senin yerler korkayırım nazardan. Ula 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 ula. Tut elimi evladım tut. Haydi. Yandı Salah'a. Haydi Güneysu. Gel gel. Ula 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 ikizdereli'ye bak evladım benim. Haydi Anzer. Oy kabak oğlum. Sevduğumun anası bal doldurdu kaymağa, kız alacağım seni yemin ettim Allah. Kız alacağım seni yemin ettim Allah'a. Ula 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 ula. Oh oh. Birisi baş belası, biri yürek yarası, birisi baş belası, biri yürek yarası. Kapıldım gidiyorum iki ateş arası, kapıldım gidiyorum iki ateş arası. Oh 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 oh. Çatla çatla. Ula ula ula. Ula ula haydi çaykara. Evladım benim. Oh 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 oh. Dağ başında kerezler zaman gelivermezler. Dağ başında kerezler zaman gelivermez. Geldi cicim ayları bizi evlendirmezler. Geldi cicim ayları bizi evlendirmezler. Ula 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 ula. Bak bak. <laughs> Sevdalı sevdasının kulağına bir şey der. Sevdalı sevdasının kulağına bir şey. Bu zamanın kızları anasına iş eder. Bu zamanın kızları babasına iş eder. Öyle öyle. Haydi evlat. Ula ula ula.